Şimdi şey yapalım değil mi?
Hocam şunu aktaralım.
Şunu mu aktaralım?
Evet.
Şimdi yine yeni bir çalışma. Bu sefer bireysel sözleşmeler üzerinden. Gerçi dün akşam konuşmuştuk, altı dakikada şey yapacaksın.
<laughs> Evet. on bir dakikaydı en son ama altıya mı?
on bir dakika kaçtığın için, içmeden kaçtığın için çalışacağım diye. Yok çalışacağım.
İçmeden değil, rakı içmeden.
Hmm. Yok çalışacakmış bu doktoru.
Evet. Ben biraz başlayayım isterseniz.
E sen başla, ben ayarlayayım onu.
Tamam. Tamam. Ee, değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi öncelikle bir noktanın altını...
Tamam, tamam.
Öyle mi? Pardon. Tabii, özür dilerim.
Hangisiydi şeydi söyle. Redaksiyon aşağıda. A, R, R, S, Ha, şu, tam, sen cevap ver.
Ha, şu onu bir şey yaparsın. Şimdi e, te, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir noktanın altını çizmem lazım. İlk önce bir özürle başlayayım. Bu girişteki geç girme ve bir sirkülasyon e, kendi adıma oldu. E, anlayamadığım bir şekilde bilgisayar çöktü. E, dolayısıyla bu sunuş aslında bir biçimde şuradaki flash disklerin arasından falan e, çıktı. E, nasıl olduysa. E, ancak bu hazırlanmış olduğum sunuş değil. Buradaki çeşitli tablolardan falan bir biçimde e, bunun bir e, ilk bir hali falandı. E, yararlanmaya çalışacağım. Efendim? Nasıl? <laughs> Hocam bilgisayar... Yani e, <laughs> şimdi dolayısıyla e, ya bedenen ben şu an bir de hani akşam yola gideceğim. Yarın hani işbaşı var. E, Tekirdağ'da falan. E,
Abi dün akşam içmeyin, o içmeme için de böyle şeyler söyledim. Yarın çalışacağım, çalışacağım.
yani ben şu an bedenen buradayım da fikren e, burada değilim. Bir konsantrasyon sorunu yaşıyorum. Bunlarla bunu şey, umarım teklemeden şey yapmadan falan sizlerle paylaşmaya çalışacağım bu sunuşu. Şimdi e, benim sunuşumun başlığı bireysel iş ilişkilerinde esnekleşme ve güvencesizleşme örüntüleri. E, bundan önce, yani bu sunuşun içeriğine girmeden önce bir biçimde onunla da tabii bağlantılı olarak biraz bir bunun e, bu esnekleşme olgusunun, bunun bireysel iş ilişkileri bir nasıl bir kavramsal çerçeve içerisinde yerleştirilebileceğini, nasıl bir yöntemle e, benim bu e, bir düşünsel izlek anlamında bir yöntemle bu olguya baktığımı ve bu çalışma içerisinde, daha doğrusu bu sunuş içerisinde hangi temel sorulara yanıt vermeye çalışacağımı sizlerle ben kısaca e, paylaşmaya çalışacağım. Şimdi biraz konuya doğru böyle bir derinleşmek gerekirse bu sunuş aslında Türkiye'de krizler ve esnekleşme ve bir geniş yorum içerisinden bakmak gerekirse güvencesizlik arasındaki ilişkiyi konu edinmeye e, konu ediniyor.
Ve bu sunuşta ben Türkiye'de bir yeni bir emek rejiminin, yeni bir emek rejiminin oluşum süreci içerisinde e, emeğin ve iş gücü piyasasının e, esnekleşme evrelerini kriz dönemleriyle e, ilişkilendirmeye, ilişkilendirerek tartışmaya çalışacağım ve bu dönemleştirmeyi de e, bu dönemleş, bu dönemlerin içerisine yerleşmiş iki kavram etrafında yasallık ve fiiliyat e, ve burada bir gerçekleşen bir ilişki biçimi olarak da yasallık ve fiiliyat diyalektiği zemininde yapmaya çalışacağım. Şimdi birkaç kavramsal not düşmek istiyorum. İlk önce şunu söylemek lazım. Bu bir hukuk çalışması değil. Ben de bir hukukçu değilim. Bu anlamda çalışma ilişkilerinde yaşanan dönüşümün hukuksal sonuçlarına değineceğim. Bunları bir olgusal düzeyde tartışmaya çalışacağım. Ancak bunları bir hukuk çalışmasının gerektirmiş olduğu bir e, hem bir terim içeriğiyle hem de bir e, kavram düzeyi içerisinde sizlerle değil, dönüşümün çalışma ilişkilerine dönük e, sonuçların hukuksal temsilleri, hukuksal biçimleri açısından sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle bir e, çalışmanın nasıl bir kavram e, e, dünyası içerisinde, nasıl bir benim açımdan bir zihinsel algı içerisinde gerçekleştiğine dönük birkaç not düşmek gerekiyor. E, bu noktada da tabii biraz bu dünden e, bu yana tartışılan çeşitli kavramlar etrafında ve bunun e, bir e, nasıl bir e, zemine denk, düşünsel anlamda nasıl bir zemine denk düştüğüne e, ilişkin birkaç söz e, söylemek gerekiyor. E, bu tabii bir takım düşünsel ön kabulleri de içeriyor kendi içerisinde. O da şunu söylemek lazım. Şimdi dönüşümün hukuksal düzlemdeki sonuçlarının üretim ilişkilerinin aslında aldığı biçimler olduğu ön kabulüyle hareket ediyorum ve bu tabii biçim alış bir biçimde bir sınıf mücadelesi, sınıflar mücadelesi dolayımıyla gerçekleşiyor. Dolayısıyla, dolayısıyla bir saptama olarak, bir kavramsal saptama olarak şunu söylemek gerekiyor. Hukuksal biçimleri açıklamak için, hukuksal biçimleri açıklamak için hukukun dışındaki ama aynı zamanda hukukun da içerisinde şekillenmiş olduğu e, maddi ilişkiler alanına bakmak gerekiyor. Bu anlamda hukuk, hukuk kendi dışında oluşan bir gerçekliğin ifadesidir. Bir diğer ifadeyle hukuku hukukla açıklamak mümkün değildir ve bu anlamda baş aşağı durur. Ve bunu da ayakları üzerine oturtabilmek, yani hukuku anlayabilmek, açıklayabilmek için de doğru yöntem e, Engels'in e, işaret ettiği gibi hukuku çevreleyen insanların gerçek toplumsal ilişkilerinden yola çıkmaktır. Bu gerçek temellerde tabii Marksist, Marksist konuşuyorum şu an, o anlamda üretim ilişkileridir. Şimdi biraz daha e, daralmak gerekirse, e, burada da benim tartışmaya çalışacağım üzere iş gücü piyasasının özgül bir alanına, yani bireysel iş ilişkileri alanına, e, alanında yaşanan dönüşümler ve uygulamalarda bu çalışma itibariyle, bu sunuş itibariyle de e, benim açımdan kapitalizmin hem bir nesnel bir e, eğilimi, aynı zamanda da yapısal bir gereksinimi. Belki Fuat Hocam işe, e, itiraz edecek ama hem bir nesnel eğilimi aynı zamanda, çünkü yapı falan kavramlarını kullanıyorum, e, yapısal bir gereksinimi olarak e, değerlendirilecektir. Böylelikle bir yöntem olarak, bir yöntem olarak dönemselleştirmeye dönük bir takım hem bir ön kabuller aynı zamanda da bir sonuçlar doğurması anlamında kapitalizme ait yapı oluşumlarının tarihsel genellemesi, kapitalizme ait yapı oluşumlarının tarihsel genellemesi e, olarak ifade edebileceğim bir kavramsal ve aynı zamanda düşünsel izlek içerisinde bu çalışmayı e, ben daha bu sunuşu gerçekleştirmeye çalışacağım. Şimdi iki temel soru soracağım. Daha doğrusu bu çalışmanın, bu sunuşun sonunda bu iki temel soruyu yanıtlamış olmayı murad ediyorum. İlk soru, e, burada var mı? Pardon. E, Türkiye iş gücü piyasasında esnekleşmenin yaygınlaşma eğilimleri nasıl dönemselleştirilebilir? Bir periyodizasyon dolayısıyla sorusu var. Bunu baştan söylemek gerekirse kriz dönemleriyle ilişkilendirmeye çalışıyorum. İkinci olaraksa söz konusu dönemleştirmedeki esnekleşme eğilimlerinin temel karakteri nedir? Temel karakteri nedir? Esnekleşmedeki esnekleşme eğilimlerinin temel karakteri derken de kavramsal olarak başta da işaret etmiş olduğum gibi fiiliyat ve yasallık şeklinde bir bu gerçekleşme biçimlerini, temel karakterini bir ayrıma e, tabi e, tutarken e, bu iki kavram arasındaki ayrımın bu iki kavram arasındaki ayrımın yani fiiliyat ve yasallığın e, bu iki kavram arasındaki ayrımın kategorik bir nitelik taşıyıp taşımadığını da sorgulamaya çalışıyorum. Burada da gene başta söylemek gerekirse iç içe geçen daha diyalektik bir ilişki olduğu e, gözlemleniyor. Bu aynı zamanda bize Türkiye iş gücü piyasası analizi açısından da yöntem olarak yöntem olarak Türkiye'de iş gücü piyasasının çalışma ortamının, çalışma ilişkilerinin, e, iş ilişkilerinin sadece yasal yapılar bakımından değil, sadece yasal yapılar bakımından değil, aynı zamanda yasal yapıları hem önceleyen ama aynı zamanda da sonralayan fiili ilişkiler bakımından da çözümlenmesi gerektiğini işaret ediyor. Ve sunuşun sonunda da ben bu e, savımı olgular çerçevesi bir tablo vasıtasıyla sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi sunuşun başlığını biraz ilerlemek gerekirse sunuşun başlığını biraz parçalayarak ben devam etmek istiyorum. Şimdi bireysel iş ilişkilerinde esnekleşme ve güvencesizleşme örüntüleri. İlk önce bireysel iş ilişkileri. Gene bir yöntem olarak belki düşünmek gerekirse bireysel Türkiye'de çalışma yaşamını bireysel iş ilişkileri üzerinden anlaşılabilir mi? Şimdi hele ki Türkiye gibi e, bireysel iş ilişkilerinde dönüşümün biraz bir otuz yıl geriye gidelim. on iki Eylül e, darbesinin ardından toplu iş ilişkilerindeki düzenin alt üst edilerek ya da toplu iş ilişkilerindeki düzene bir devlet müdahalesinin ardından bireysel iş ilişkilerinde bir dönüşümün gerçekleşmiş olduğu, böyle bir tarihsel arka plana da sahip olan bir yerde sadece bireysel iş ilişkilerine bakarak çalışma yaşamında dönüşümler, işte esnekleşme olarak ya da güvencesizleşme olarak bir biçimde güvencesiz çalışma ilişkileri olarak ifade edilebilecek olgular seti anlaşılabilir mi? Kuşkusuz sadece oraya bakılarak anlaşılamaz ama bu çalışma bir biçimde e, hukuksal biçimleri açısından da biraz bununla e, sınırlandırıyor kendisini. Toplu iş ilişkilerine dönük bir e, bilgilendirme yapmayacağım ama biraz nicel karşılıklarına ilişkin e, bilgiler vermeye çalışacağım. E, ve bireysel ilişkiler dediğimiz zaman şimdi elimizde bir mevzuat var. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı iş yasası iki bin üç yılında yasalaştı. İleride değineceğim. Şimdi deniliyor ki mesela amaç ve kapsam başlıklı birinci maddesi. Bu kanunun amacı işverenler ile bir iş sözleşmesine dayanarak çalıştırılan işçilerin çalışma şartları ve çalışma ortamına ilişkin hak ve sorumlulukların düzenlenmesini içerir. Tanımlar başlıklı ikinci maddeye geçtiğimiz zaman da bir iş sözleşmesine dayanarak çalışan gerçek kişiye işçi, bunu çalıştırana da işveren, yani tüzel ve o ayrımlar gerçek veya tüzel kişiye diye teknik şey içeriği devam ediyor. Dolayısıyla bireysel iş ilişkilerinin çerçevesi çok kısaca bu şekilde şey yapılabilir diye, çerçevelenebilir diye düşünüyorum. Peki esnekleşme ve güvencesizleşme dediğimiz zaman oturup burada sizlerle esneklik türleri farklı şeyler, bunları çok fazla paylaşmak istemiyorum ama bir örnek üzerinden, daha doğrusu bir e, Siyasal Bilgiler Fakültesinden hocam Profesör Metin Özuğurlu'nun bir e, nitelendirmesidir. Onu buraya taşımayı anlamlı buluyorum. Şöyle bir bireysel sohbet, sohbetlerimizi birkaç yerde söylemişti. İşverenin esneklik olarak uyguladığını işçi güvencesizlik olarak deneyimliyor. Dolayısıyla esnekleşme uygulamalarının fiiliyatta ve emek açısından sonuçlarının bir biçimde güvencesizleşme eğilimlerinin güçlenmesi yönünde olduğunu saptamak mümkün. Şimdi burada da bir gene e, hayatın içerisinden bir örnekle yüzüncü gününe yaklaştı muhtemelen direniş. Maltepe Üniversitesi işçilerinin çok büyük çoğunluğu da kadın işçiler. Deneyimleri e, bir biçimde e, bu esnekleşme ve güvencesizleşme arasındaki ilişkiyi sizlerle e, belki bir somut bu örnek üzerinden paylaşılabilir diye düşünüyorum. Şimdi diyor ki temizlik işçisi, Maltepe Üniversitesi işçisi, bunlar aynı zamanda işten çıkartılmış işçiler. Kendisine aynı zamanda temizlik işçisi. Hasta bakıcılığı da yaptırıldığını söylüyor. Diyet hostesi, böyle bir görev tanımı varmış. Diyet hostesi ise aynı zamanda bulaşık da yıkattırıldığını, aşçılık da yaptırıldığını ifade ediyor ve ekliyor. Diyet hostesi olarak görev yapıyorduk ama mesela Ramazan'da oruç tutan hastalar için gece gelip yemek de yapıyorduk. Bulaşıkçılıktan diyet hostesliğine, aşçılığa kadar her işi yapıyorduk. İzin günümüzde bile çalışmaya çağırıyorlardı. İşlev esnekliği olarak ifade edilen literatürde fonksiyonel esneklik olan, e, fonksiyonel esneklik olarak ifade edilebilecek esnek çalışma türüyle zaman esnekliğinin iç içe geçmiş olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde sendikal nedenle ancak performans düşüklüğü denilerek e, gerçekleşen işten çıkarma, bunu da geniş yorum içerisinde bir sayısal esneklik olarak e, ifade etmek mümkün. Aynı şekilde asgari ücretli çalışma düzeni var. Çok uzun süredir çalışanlar açısından da bunu bir içinde gene geniş yorumlayarak ücret esnekliği kapsamında değerlendirmek mümkün. Asgari ücretli çalıştırma başlı başına bir ücret esnekliğidir. Şimdi son belki de sunuşun aslında kendisi olarak ifade edebileceğim yer örüntü. Esnekleşme ve güvencesizleşme örüntüleri.
Şimdi gene bir kavramsal e, saptamayla başlayıp olgulara e, geçmek gerekirse, şimdi e, gene belki Fuat Hocam itiraz edecek ama neoliberal diyeceğim. Neoliberal <laughs> evrede Türkiye'de çalışma yaşamında görülen e, gelişmeleri dönemleştirme çabası bir biçimde bizi sermaye birikim süreçlerini e, içeren tarihsel ve yapısal bir çözümlemeye e, ile e, gerçekleştirme mümkün olduğunu görüyoruz. Ve bir aslında genel bir doğrunun gerçekleşme biçimi açısından baktığımız zaman da her kriz döneminin sermaye açısından birikimin önündeki tıkanıklıkları aşacak toplumsal ilişkileri, uygun temsil ve yasama biçimlerini, uygun hukuksal biçimlerinin biçimlerin yeniden örgütlenmesinin koşullarını yarattığını ve aynı zamanda her kriz döneminde sermaye açısından hem bir yenilenme aynı zamanda da bir yeniden yapılanma dönemi olarak sermaye çeşitli olanaklar sunduğunu görüyoruz. Bu bize şunu ifade ediyor. Bu bir genel bir doğru olabilir ama bunun gerçekleşme biçimi açısından baktığımız zaman yasal düzenlemelerin neoliberal strateji içerisindeki özgün anlamı bakımından düşündüğümüz zaman, bu, bu biçimde tartıştığımız zaman neoliberalizmin hukuk ile ilişkisindeki e, kritik noktanın hukuka konu olmuş, hukuksal biçimlere konu olmuş çeşitli çalışma biçimlerinin fiili olarak, fiili olarak pratikte önceden yaşam alanı bulduğunu, belirli bir olgunluk ve yaygınlık seviyesine eriştikten sonra yasal statüye kavuşmuş olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla esnekleşmenin yaygınlaşma evreleri dediğimiz zaman Türkiye'de yasama süreçleriyle, çeşitli yasama süreçleriyle bir anda ortaya çıkan çeşitli hukuksal biçimler değil, zaten iş gücü piyasasında fiilen var olan kimi çalışma biçimlerinin hukuksal düzleme taşınmasını, yasa diline kavuşmasını anlamak gerekiyor. Şimdi olgulardan biraz söz etmek gerekirse bu aynı zamanda Türkiye'de iş, Türkiye iş gücü piyasasında esnek çalışmanın hem yerleşmesini aynı zamanda da kurumsallaşmasını ifade eden bir süreç. Biraz şöyle seksenler, doksanlardan e, geri doksanlardan ele alıp doksanlara gidip e, o zamandan ele alıp bugüne gelmek gerekirse, şimdi bin dokuz yüz seksenlerde baktığımız zaman sayısı az da olsa çok kısaca geçeceğim arkadaşlar. seksenlerde baktığımız zaman e, sayısı az da olsa yalın üretim tekniklerini uygulayan çeşitli e, büyük firmalardan söz edilebilir. Ancak e, sermaye açısından yasa talebinin esas olarak e, bin dokuz yüz seksen dokuza kadar olan süren e, kadar süren reel kayıpların giderilmiş olduğu seksen dokuz doksan üç dönemini izleyen ve doksan dört kriziyle aslında pekişen bir dönem içerisinde gerçekleştiğini görmüş oluyoruz. Esas, yani dolayısıyla sermayenin esnekleşme yönündeki talepleri, uygulamaları ve aynı zamanda e, yasa yapıcısını, yasa e, e, yasa koyucuya dönük e, yasalaşma, ça-, e, yasalaştırma çağrılarının bin dokuz yüz doksan dört krizini izleyen e, dönem içerisinde gerçekleştiğini e, görüyoruz. Buna göre işte bu dönemde doksanlı yılların Türkiye e, iş gücü piyasasında işte fason üretim, e, belirli kısmi süreli iş, e, belirli ve kısmi süreli iş sözleşmesi, kayan iş süreleri, Telafi çalışması, yoğunlaştırılmış iş haftası, işten çıkarmalarda serbestlik, ücretlerin belirlenenin altında ödenmesi, izin dönemlerinin esnekleştirilmesi, kısa süreli çalışma, taşerona devretme ve daha pek çok uygulamaya doksanlı yılların Türkiye'de iş gücü, Türkiye iş gücü piyasasında rastlamak mümkün. Bu noktada çeşitli temel kaynaklar var. Bunlardan bir tanesi Petrol İş Sendikası'nın hazırlamış olduğu e, yıllıklar. Buradan ben iki, üç alıntı yapmak istiyorum. E, izninizle okuyacağım. E, sendikalı iş yerlerinde esneklik daha çok e, yansıda gözüküyor. Esneklik daha çok toplu iş sözleşmeleriyle sendikalı iş yerlerinde bunlar belirlenmiş, yasalara uyumlaştırılmış olan iş saatlerinin başlangıç ve bitiş saatlerini değiştirme, haftalık toplam çalışma süresini uzatma, izin sürelerini işverenin belirlemesi, vardiyalı ve normal gündüzcü çalışmalar arasında yer değiştirme ve benzeri biçimlerde uygulanmaktadır. Esneklik böyle uygulanıyor. Sendikasız iş yerlerinde ise bu kurallar yazılı olmasa da normal çalışma koşulları haline getirilmiştir. Bir diğer alıntı, ücretler açısından ise işçinin ne zaman normal çalıştığı, ne zaman fazla mesai yaptığı belli olmasına rağmen toplu sözleşmede yazılı olan fazla mesai, hafta tatili, genel tatil çalışması ve vardiyalı çalışmalarda alacağı ücretler bu durumlara uygun ödenmemektedir. Yani toplu sözleşmeye aykırı durumlar yaratarak da, fiiliyatlar yaratarak da e, esnek çalışmanın yerleşmesini ve olgunlaştığını görüyoruz. Bir diğer alıntı gene üret beş dakika. Peki. Üretimin e, pazara göre belirlenmesinden hareketle iş yerine gelen işçinin o gün hangi vardiyada çalışacağını, hatta hangi işi yapacağını dahi bilemediği durumlar sıklıkla söz konusu olmakta. Vardiyalar bir günlük, iki günlük olarak düzenlenmektedir. Dolayısıyla şimdi doksanlara baktığımız zaman fiili ya da aynı zamanda bin dört yüz yetmiş beş sayılı eski iş yasasının e, çeşitli e, düzenlemelerine dayanarak esneklik uygulamalarının giderek olgunlaştığını ve yerleştiğini bir biçimde e, görüyoruz. E, dikkat çekici noktalardan bir tanesi toplu sözleşmeler yoluyla esnekliğin iş yerlerine girmiş olması. Aynı zamanda ana firmaların yanında ana firmanın getirdiği bir koşul olarak yan sanayide de bu tür uygulamaların benimsendiğini görüyoruz. Tabii sadece fiiliyatta ya da pratikte gerçekleşen bir şeydir. İdeolojik olarak söylem düzeyinde de bir iş gücü piyasası katılığı söyleminin bu uygulamalara eşlik etmiş olduğunu da görüyoruz. Peki bu hukuksal düzleme nasıl taşındı? Bu süreçte doksanlı yıllarda bu tür endüstri ilişkileri ortamında bu tür gelişmelere koşut olarak bireysel iş hukukunun sadece sermaye çevreleri tarafından değil, yargı ve aynı zamanda doktrin ya da öğreti tarafından da farklı bir biçimde uygulanmaya, algılanmaya başlandığını görüyoruz. Nitekim bunu izleyen süreçte esnekliğin hukuksal düzleme taşınmasının öncelikle mahkeme içtihatlarında daha sonra ise doktrinde karşılık bulduğunu e, görüyoruz. İşgücü piyasasında fiili olarak bu dönemde doksanlı yıllarda iki binlerin başlarına uzanacak şekilde işgücü piyasası fiili olarak görülen esnek çalışma biçimlerinin için yüksek yargı, yani Yargıtay, doktrindeki görüşlerden faydalanarak çeşitli uyuşmazlık alanlarına ilişkin e, kararlar alıyor. Ancak yasa eksikliğinden dolayı bunlar sorun oluşturuyor. Ve yine TİSK'in raporlarında da, Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu'nun raporunda da, raporlarında da belirtildiği üzere Yargıtay'ın doksanlı yıllarda çalışma sürelerinde ve fazla çalışmada işverenlerin beklentileri doğrultusunda esnekliğin yolunu açan çeşitli kararlara imza attığını görüyoruz. Şimdi bu dönemin ardından yine bir kriz dönemiyle, şimdi ben kısaca e, hocam toparlayacağım. E, kriz dönemiyle e, bir kriz dönemini izleyecek şekilde esnek çalışmanın kurumsallaşması olarak ifade edebileceğimiz dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı iş yasasının kabul edildiğini görüyoruz. Bunu e, çok fazla ayrıntılandıramıyorum zaman kısıtı dolayısıyla ama benim eksikleri olabilir. Şöyle bir tablolaştırma yapmıştım. Esneklik türlerine göre iş yasasının esnekleştirici hükümleri, sayısal ve işlevsel esnekliğe yönelik hükümler var. Çalışma saatlerinde ve ücretlilerde esnekliğe ilişkin hükümler var. Taşeronlaşma hükümler ilişkin hüküm var. Zaten eski iş yasasında da yer alıyordu. Şimdi bunun ardından, bu sürecin ardından e, gene bir kriz dönemini izleyecek bir şekilde, iki bin sekiz krizini izleyecek şekilde e, esnek çalışmanın gerek yasa talebi düzeyinde gerekse uygulama bakımından iş gücü piyasası varlığını koruduğunu ve olgunlaşma ve aynı zamanda derinleştiğini görüyoruz. Bunu ben izninizle şöyle bir tabloyla e, yansıtmaya çalışacağım. Bu çeşitli işte şeyler e, geçiyorum. Ha tabii talepler var. Onları bir söylemek lazım. İşte ihbar önerilerinin e, yeniden düzenlenmesi, belirli süreli iş sözleşmelerinin belli bir işin tamamlanması veya belli bir olgunun ortaya e, çıkması gibi objektif koşullara bağlı olarak bağıtlanabilmesinin e, yeniden düzenlenmesini içeren bir talepler, çeşitli talepler var. Ücretsiz izin uygulamasını kabul etmeyen ve bu gerekçeyle işten çıkartılan işçinin işe iade davası açmasının e, engellenmesi. Normalde iki ay toplu sözleşmelerle dört aya kadar uzatılabilen denkleştirme sürelerinin e, altı ay on iki aya kadar uzatılması. Cumartesi de dahil olmak üzere tatil günlerinde telafi çalışması yapılabilmesi. İşverenin telafi çalışması yaptırabileceği iki aylık sürenin bir aya, telafi çalışması için üç günlük olan sınırın, üç saat olan sınırın özür diliyorum on bir saate kadar yükseltilmesi gibi talepler var. Şimdi bunları ben daha böyle kompakt bir biçimde şu tabloda e, e, toplamaya çalıştım. Şimdi şöyle baktığımız zaman kriz dönemleri doksan dört doksan sekiz, e, şöyle bir yukarıdan aşağı inelim. doksan sekiz doksan dokuz, iki bin bir gene bir kriz dönemi ve iki bin sekiz gene bir kriz dönemi. Biçim açısından baktığımız zaman e, fiili olarak var oluyor. Yasal olarak yargısal, yani doksan dört doksan sekiz krizi döneminde yargısal e, içtihatlara konu oluyor, doktrine konu oluyor. Aynı zamanda sürekli var olan bir yasa talebi var. Kriz dönemini iki bin bir krizini izleyecek şekilde e, bir yasal e, şöyle
Ha, şuradan yükselirse.
Nasıl? Ha. Yasal olarak e, bir yasal bir forma büründüğünü görüyoruz. Aynı zamanda fiili olarak gerçekleşen çeşitli çalışma biçimleri var. Yasa talebi devam ediyor. Biçimin altında iki bin sekiz ve krizi ve sonrasına e, bakmak gerekirse yasal olarak var olan uygulamaların aynen korunduğunu görüyoruz. Ben buraya almadım tablo genişlemesin diye. E, fiili olarak görülen çeşitli uygulamalar ve yasa talebi süreklileşiyor. Bunlar da sayısal işlevsel esneklik altında toplamaya çalıştım. Nasıl önceki şeye giriyoruz? Heh. E, zaman ücret esnekliği ve dışsallaşma olarak ifade edilebilecek. Tabii. Yani bir bütün olarak iş gücü piyasası, tabii bunlar mutlak olarak gerçekleşen şeyler değil ama eğilimler olarak e, eğilimler olarak bunları okumak e, lazım. Böyle bir tablolaştırma yapılabilir diye düşünüyorum. Tabii bütün bu olgulara e, karşılık gelecek bir biçimde ve olguların içerisinde gerçekleşmiş olduğu bir nesnel ilişki seti var. İşte bilgisayar bozulmasaydı çeşitli grafiklerle sizlere e, paylaşmaya çalışacaktım. Süre bitti biliyorum, şey yapacağım. İş arama sürelerinden e, gerçek işsizlik oranları, resmi işsizlik oranları, aynı zamanda toplu e, çalış e, sendikalaşma oranları, işçileşme oranlarına ilişkin çeşitli grafiklerim vardı. Onları şu an paylaşamıyorum. Ama şunu söylemek lazım. Bütün bu olgular, bütün bu çalışma yaşamındaki gelişmeler işsizlikteki genel bir eğilim olarak artış, toplu temsil oranlarında genel bir eğilim olarak düşüş ve buna eşlik eden bir işçileşme dalgasının içerisinde gerçekleşiyor. Bunu söylemek lazım. Son olarak, sondan bir önce olarak hocam özür diliyorum. Şunu e, işe, şey yapacağım. Ee, tabii işten çıkarma olgusu, işsizlik aynı zamanda aynı zamanda işten çıkarma sorunu olarak gerçekleşiyor. Ve işten çıkarmanın sadece bir uygulama değil, işverenler açısından bir talep olduğunu da görüyoruz. Bu Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu iki bin dört yılındaki bir raporundan okuyalım. Çalışanları işten çıkarma imkanları daha geniş olsaydı, işletmeler ve özellikle de KOBİ'ler yatırım yapmada ve yeni eleman istihdam etmede daha hızlı, yani işten çıkarmaya dönük bir talep var. Yani ilginç, işten çıkartarak işçi istihdamını artırmaya dönük bir e, strateji var. İlginç. Çok kısa dört saptamayla bitiriyorum. Birinci olarak esneklik, yani esneklik açısından dipsiz bir kuyu. Yani atıyorsunuz taşı, ses gelmiyor. İş gücü piyasası şu soruyu, yani iş gücü piyasası tamamen ne zaman esnek olacak? Yani ne zaman tamamen işverenler artık ya tamam, yani Türkiye İşveren Sendikaları toplanmışlar, işte Başkan Yağız Eyüboğlu falan oturuyorlar. Evet arkadaşlar, an itibariyle iş gücü piyasası yeterince es. Ne zaman diyecekler bu cümleyi? Ne zaman Türkiye'de iş gücü piyasası yeterince esnek olacak? Yani esneklik talebi ne zaman bitecek? Bir, bu saptama ve soru. İki, E, Türkiye'de olağanlaşan artık esnekliğin bir olağanüstü boyuta sıçrayarak, hele ki bu özel istihdam bürolarının e, mesleki anlamda geçici iş ilişkisi yapabilmesine dönük düzenleme, kıdem tazminatı, bölgesel asgari ücret geçsin, o zaman esneklikle yeniden tanışacağız. E, olağanüstü bir boyuta sıçrayarak orada e, olağanlaştığını görüyoruz ve aynı zamanda e, ha bir, bir üçüncü saptama olarak esnekleşme ve güvencesizleşme, esnekleşme ve güvencesizleşme hukuksal dayanaklarına kavuşurken tüm, tüm bu gelişmeler kurallı ilişkilere dönüştüğü, e, tekillikten çıkıp böyle bir yapısallaştığı, örüntüleştiği oranda istihdamın bir yapışık, ayrılmaz bir karakteri haline geldiğini e, görüyoruz. Dolayısıyla esnekleşme farklı biçim ve görünümleri, görünümleriyle istihdama adeta yapışmış durumdadır. Son olarak e, her fiiliyat dönemi kendi içerisinde yasal temsilleri doğuruyor ve bu yasal temsiller geliştiği oranda ise bu dönemler kendi içerisinde yeni fiiliyatları barındırıyor. Dolayısıyla fiiliyat ve yasallık bir yandan iç içe geçerken diğer yandan birbirini izlediğini görüyoruz ve hepsinde de tayin edici belki de bir karakter olarak bizzat koyulan yasalara dahi, koyulan çalışma kurallarına dahi uyulmadığını e, görüyoruz. Teşekkür ediyorum hocam.